İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 14 Haziran Cuma'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı kendini bilmez kişilerin mekanı oldu. Bulvarda akşam saatlerinde kendilerine ayrılan kısımda spor yapmak isteyen vatandaşlar yürüyüş yolunu araçlarıyla kapatan kişiler dolayısıyla mağdur oluyor. Yola masalar kurarak yemek yiyen bu insanlar nedeniyle aileleriyle birlikte yürüyüş yapmaktan korkan vatandaşlar bulvarda denetimlerin artırılmasını talep ediyor. Kurban Bayramı öncesi Vali Yılmaz Şimşek Başkanlığında toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda ilimiz genelinde Kurban Bayramı'nın huzur ve güven içerisinde gerçekleşebilmesi için alınacak önlemler görüşüldü. Sivas Numune Hastanesi bünyesinde açılan uyku laboratuvarı, uyku bozuklukları ile ilgili teşhis ve tedavi hizmetlerini sunmak üzere kapılarını hastalara açtı. Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Hakan Demirgil, Kurban Bayramı dolayısıyla yola çıkacak araç sürücülerini uyardı. Demirgil, araç bakımı yapılmadan yola çıkılmaması gerektiğini ifade etti. Trendyol Süper Ligi 54 puanla 7. sırada tamamlayan EMS Yapı Sivasspor'da bir kırmızı ve 5 sarı kart gören Fode Koita, birer kırmızı ikişer sarı kartla cezalandırılan Clinton N'Jie ve İbrahim Akdağ en hırçın futbolcular olarak öne çıktı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Hafta başında yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.